Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, yayınımıza ziyaretlerle devam ediyoruz. Birçok standı gezme şansı bulduk. Standımızı ziyaret eden Selahattin abim var burada, Sebahattin abim var. Kendisi Türk ve burada yatırım yapmış, burada ticaret yapıyor, burada yaşıyor. Kendisinden Fas'la ilgili, Casablanca ile ilgili biraz bilgi almak istiyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz Sebahattin?
Adım Sabahattin Bilgi. Türküz.
Çok şükür. Neler yapıyorsunuz? Kaç yıldır Fas'tasınız? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben 15 yıldan beri Fas'tayım. Normalde burada pazarlamadayım ve ayrıyeten rehberlik yapıyoruz.
Peki pazarlama derken Türk ürünleri mi pazarlıyorsunuz? Ne tür ürünler?
Türk ürünleri, kot kumaşları ve kotla ilgili bütün aksesuarlar, düğmesi, etiketleri, o tür şeyleri burada pazarlıyoruz.
Tekstil üzerine yani.
Tekstil üzeri, %80 tekstil.
Peki Fas'a sizi getiren sebep neydi? Neden memleketten bu kadar uzağa geldiniz? Kısaca bahsederseniz.
Ben anlatayım sana onu da. Ben normalde 86-87 senelerinde Çetin Kayalar'ın pazarlamacısıydım. Kot, yani tekstil ürün, kot kumaşları ve düğme aynı bu şimdiki yaptığım buradaki işler Tunus, Cezayir ve Fas.
Evet.
Üç ülkenin pazarlama şeflerindeydim. O günden sonra 2000 senesine kadar öyle devam ettim. 2000 yılında da zaten burada evlenmiş oldum. Ondan sonra Çin girdiği piyasaya, Çin girdikten sonra biliyorsunuz Türkiye'yi biraz etkiledi.
Evet.
Biraz değil, %100 etkiledi. Ondan sonra fiyatlar tutmayınca biz de Türkiye'den koptuk, tekrar Fas'a yerleşmiş olduk.
Demek ki Faslı bayanlar sizi burada esir aldı diyelim o zamanlar.
Maalesef öyle diyebilirsin.
<laughs>
Öyle diyebilirsin ama çok şükür ben mutluyum.
Peki Fas halkı nasıl sizce?
Fas halkı güzel. Kötü demek yani yanlış olur. Yalnız hepsi de değil diyebilirsin. Çünkü dünyanın her yerinde insanın iyisi de var, kötüsü de var.
Doğru.
Ama buradaki bazı maalesef bizim Türk erkeklerimiz geliyorlar. Biliyorsunuz aynen o şeylere geliyor. Çoğu insanlar da burada iflas edip gitti.
Evet.
Çünkü burada şey olayı çoktur. Şu büyü olayları.
Evet.
Çok erkeklerimizi mahvedip gönderdiler geri. Yoksa buranın halkı çok iyi bir insan.
Yani ticaret yapmaya gelsinler diyorsunuz.
Ticarete gelsin, dürüst olsun, para kazanır. Ama şuraya buraya gideyim derse maalesef kaybeder.
Evet. Peki Fas'ta ne gibi ticaret yapmak uygundur? Buradan bizi izleyenlere ne önerirsiniz? Yani Türkiye'deki insanlar ne üretiyorsa burada rağbet görür. Hangi tür ürünler burada değerli?
Ya şu anda burada en fazla giden şey nedir? Tekstildir, inşaat malzemesi, oto yedek parça.
Hmm.
En fazla şu anda bizim Türklerin sattığı burada malzemeler, hakanlar, bu çelik kapıcılar. Burada bizim Sultan Gaz firması vardır. Fırın ocak yapıyor ve çelik kapı yapıyor. Adam geldiği zaman buraya sıfırdı. Şu anda adam son model Jaguar'lara binen.
Burada mı üretiyor?
Burada üretiyor. Burada yapıyor. Türkiye'den demirini getiriyor. Burada montajını yapıyor. Fırınları burada %100 montaj, imalat yapıyor. Adam şu andaki oturduğu villa 3 milyon dolar.
Peki inşaat durumu nasıl? Çok sayıda inşaat var mı?
İnşaat korkunç bir şekilde inşaat var burada.
İnşaat varsa her iş olur o zaman.
Her şey var zaten. Onu diyorum ya işte. İnşaat malzemesi, demiri, şu anda demir çelik var burada. Şu anda Casablanca'da sadece oturan 2000 kişi Türk var. Oturum almış olan.
Ticaret yapan.
Ticaret değil. Bunlar demir çelikte çalışanlar. Lazemir'de işte bu tramvayları yapan, zaten buranın kesimhanesi, mazbahane Türklerin elinde. Tramvay, otobanları yapan hep Türk. Burada bayağı Türk var.
Yani Türk insanı burayı da keşfetmiş demek ki.
Maalesef, maalesef ve şu anda burada ekmek var.
Evet. Peki Atılım Fuarı'nın düzenlemiş olduğu mobilya ve yapı fuarındayız. Siz fuarlara katılıyorsunuzdur. Kısaca fuarı değerlendirecek olursanız sizce nasıl bir fuar oluyor?
Valla fuar şu anda ölü geçiyor gözüküyor. Normale bakarsa öbür fuarlara göre bu fuar biraz ziyaretçileri çok çok az.
Neden efendim?
Reklam yapılmamıştır. Daha bugün sabahleyin millet televizyona reklam vermeye başladılar. Bunu normalde 10 gün önceden reklam verilmesi gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet.
10 gün önceden. Ama maalesef reklam olmadığı zaman insanlar duymuyor ve gelemiyor tabii ki.
Ama biz üçüncü günündeyiz. Yine de bayağı bir ziyaretçi akınına uğradık desek yeri var. Demek ki reklam yapılsa daha çok insan gelecek.
Normalde öyle bak. 20 gün önce buradaki fuar ambalaj fuarıydı. Sembol ambalaj buradaydı Türkiye'den. İşte bisküvit, gıda yani diyelim ona. Gıdacılar fuarda burada adım atacak yer bulamıyorduk. Maalesef.
Tabii gıda fuarı her zaman renkli geçer. Biraz da insanlar burada tadımlık geliyorlar değil mi?
O bilmiyorum tabii ki. Onu evet yine de öyle doğrudur.
<laughs> Peki efendim buradan Türk firmalarına ne tavsiye edersiniz? Fas'a gelmek isteyenler, burada ticaret yapmak isteyenler en çok neye dikkat etsin?
En çok kendi başlarına kimseyi ortak almadan inanlar. Çünkü bura Arap halkına güven olmaz biliyorsunuz. Ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Tek başlarına yapsınlar, işlerini sağlam yapsınlar. Kimseye de güvenmesinler. İşlerini sağlam yaparlarsa, kimseye de açık hesap vermezlerse başarırlar. Ama borç verelim derse, şunu bunu açık yapalım derse maalesef kaybediyorlar.
Yani açık hesaba girmesinler diyorsun.
Girmesinler, işleri sağlam yapsınlar.
İnşaat üzerine de ne yapabilirlerse getirsinler, satılır diyorsunuz.
İnşaat üzerine ne yaparsa yapsın burada satar. Otomobil yedek parçaları hepsi gider burada.
Evet.
Özellikle motosiklet üzerine burada fark ettiyseniz o burada zaten geliyor.
Evet.
Bursalı arkadaşlar burada bayi açmışlar.
İklim sıcak olduğu için bisiklet ve motosiklet çok fazla değil mi?
İklim evet. Maalesef iklim sıcak olduğu için ve de çoğu insanlar fakir çok insan olduğu için hep motosiklet %70'i kullanan var. Yani her şey yukarı her evde var o.
Evet.
Onun için bu şeyler bayağı gidiyor burada.
Sebahattin Bey, bu güzel bilgileri bizimle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'den bu kadar uzakta yaşayan bir Türk olarak bizi gururlandırdınız, mutlu ettiniz. İşiniz, ticaretiniz kolay gelsin efendim.
Allah razı olsun.
Çok